Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Şimdi bugün Trakya kıyı Ege çevresi kapalı ama diğer bölgelerde yağış devam ediyor. Biliyorsunuz alçak basınç alanı etkisi altındayız. beş yüz milibar seviyesinde kuvvetli bir oluk var. Kuzeydeki soğuk hava Türkiye içlerine doğru ilerliyor. Bugün artık iç ve doğu bölgelerde de soğumayı hissediyoruz. Çok net ve belirgin bir şekilde. Tüm yurtta üşüyoruz. Her yerde soğuk var. Tabii ki ee, hem havanın, hava sıcaklığının azalması hem de kuzeyde rüzgarın hala kuvvetli esiyor olması bizim için bir dezavantaj. Çünkü termometrelerin gösterdiği rakamların bir dört beş derecede altında hissediyoruz havayı, dolayısıyla rüzgar soğuğu sebebiyle havayı soğuk hissediyoruz. O yüzden şimdi ne yapmak lazım? Böyle zamanlarda biraz daha e, tedbirli olmak, planlamaları havaya göre yapmak, işte şiddetli yağış beklenen noktalarda olabildiğince e, dışarıya çıkmamak ya da araçları e, dışarıya trafiğe çıkarmamak gerekiyor. Şimdi bugünün tablosunda Trakya, kıyı Ege dışında her yerde yağış var dedik. Tabii her yerdeki yağış aynı değil. Özellikle Karadeniz sahilinde ve Akdeniz sahilinde havanın yağmurlu olduğunu, Güneydoğu Anadolu'da havanın yağmurlu olduğunu söyleyelim. Hatta Doğu Anadolu'nun güneyindeki illerde havanın yağmurlu olduğunu ekleyelim. Fakat İç Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da Karadeniz'in iç kesimlerinde yağış kar şeklinde görülüyor bugün. Kar yağışı var. Ee, Ankara'da hafif kar geçişleri görülecek. Başkentte bugün kar var ama rüzgarla birlikte görülecek. Tabii ki hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir ve e, yoğun kar beklediğimiz noktalar ve şiddetli yağmur beklediğimiz lokasyonlar var. Hepsinden teker teker bahsedeceğim. Şimdi Kayseri, Niğde, Kırşehir, Aksaray, Gümüşhane ve Bayburt'ta bugün yoğun kar yağışı görülecek. Hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Bu illerde ciddi birikimler yaşanabilir. Aman dikkat. Şiddetli yağmur beklediğimiz noktalarsa Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Tunceli, Bingöl, Muş, Siirt, Şırnak, Hakkari, Adana, Hatay, Kahramanmaraş çevresi elli kilo civarında yağış alacak. Tabii elli kilo yüksek bir rakam, hayatı, e, ulaşımı zorlar. Dere yatağı çevrelerinde, çukur alanlarda birikmeler olabilir. O yüzden aman dikkat. Fırtına Marmara'da, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Akdeniz ve Ege'de kuzey yönlerden yine saatte yetmiş kilometreye varan hızlarla kuvvetli esecek. Ee, çığ riski devam ediyor. Buzlanma ve don tehdidi çok yüksek. Trakya'da bile buzlanma riski var. E, o yüzden don riski var daha doğrusu. Tarımsal faaliyetin sürdüğü alanlar için zirai don riskine karşı gereken önlemlerin işte alınması gerekiyor. Trakya'da, Karadeniz'in içleri, İç, İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da zirai don tehdidi yüksek. Bu gece çok çok daha yüksek bir seviyede, yarın gece biraz daha yüksek bir seviyede olacak. Yani önümüzdeki dört beş gün, hatta bir hafta boyunca zirai don tehdidi artarak devam edecek. Hem lokasyon olarak bir yüzey alanını genişletecek hem de seviyesini e, düşürecek. Yani daha soğuk havayla karşı karşıya kalacağımız için e, çok daha e, Şiddetli bir don seviyesiyle karşı karşıya kalacağız gibi görünüyor. O yüzden tabii tedbirli olmakta fayda görüyoruz böyle zamanlar için. Şimdi yarının tablosunda Trakya, Kıyı Ege, Akdeniz bölgesinde yağış yok ama onun dışında kalan her yer yine yağışlı olacak ve yine İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimleri e, kar yağışı altında kalacak. E, yoğun kar beklediğimiz noktalar Erzincan, Tunceli, Erzurum, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis çevresi. Şiddetli yağmur beklediğimiz noktalar da yarın yine devam edecek. Samsun, Adıyaman, Mardin ve Siirt çevresi elli kilo yağış alacak. Sonrasında Cuma günü artık sistem büyük ölçüde zayıflayacak. Fakat Orta ve Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da havanın yağışlı olacağını, yağışlı geçeceğini söyleyelim. Ee, ve ne söyleyebiliriz başka? Samsun çevresinde yağmurun şiddetli olacağını söyleyelim. Fırtına ile birlikte görülecek, karayelle birlikte hem Karadeniz bölgesinde hem Akdeniz'de karayel kuvvetli esecek. Doğu Anadolu'da Van Hakkari çevresinde lodos, güney yönlerden kuvvetli esecek Cuma günü. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı artık yarın itibarıyla çok değil ama batı bölgelerden başlayarak bir derece bir derece küçük bir artış eğilimi içerisine girecek. Sonrasında cumartesi günü Karadeniz bölgesinin orta ve doğu kesimi, Doğu Anadolu'nun doğusu cumartesi günü yağış alacak ve cumartesi günü genel olarak Karadeniz sahilinde yağmur, onun dışında kalan yerlerde kar yağışı şeklinde yağış görüleceğini belirtelim. Pazar günü ise tüm yurtta hava güneşli ve açık geçecek. Ee, Trabzon, Rize ve Artvin çevresinde yağmur, Ardahan'da ise kar yağışı var. Diğer bölgelerde yağışsız, güneşli bir havaya uyanacağız. Ne zaman? Pazar günü ve hava sıcaklığı da e, tabii e, normaller civarına çıkacak. Şimdi hafta sonu hava sıcaklığı aslında normallerin üstünde olacak hafta sonu. Şöyle söyleyelim. Şimdi Perşembe günü sıcaklık artışı başlıyor. Cuma günü ve hatta cumartesi günü sıcaklık mevsim normallerinde. Ama pazar günü biraz normallerin üstüne çıkacak gibi gözüküyor. Ve yaklaşık bir bir derece, iki derece, üç derece kadar mevsim normallerinin Mart ayı ortalamalarının üzerinde rakamlar ölçeceğiz pazar günü. Ee, pazartesi ve salı günü her yerde yine bolca güneş bizimle birlikte olacak. Mart ayı normallerinin iki üç derece üzerinde rakamlar ölçülecek, ölçülmeye devam edecek. Ama bu demek değil ki gece sıcaklık artacak. Gece buzlanma ve don riskinin süreceğini ekleyelim. Ee, zirai don riski devam edecek. İşte kar yağışının olduğu noktalarda buzlanma riski var. E, dolayısıyla gece gündüz sıcaklık farkı ciddi seviyede artacak. Bu farkın artması hepimizi hasta eder, hasta edebilir. Hastalık havası ihtimali yükselecek. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç gün hastalık havası ihtimali açısından çok riskli günler ve saatler olacak gibi görünüyor.
Şimdi genel olarak bugün, yarın ve cuma günü hafta içi günler atmosferik açıdan yoğun ve hareketli geçecek. Hem şiddetli yağış var, hem Türkiye'nin pek çok noktası yağışlı, hem hava soğuyor, hala soğuk e, hava hakim ve yağmur var, sulu kar var, kar var, yoğun kar var, fırtına ile birlikte görülüyor pek çok noktada. Dolayısıyla meteorolojik açıdan hareketli durumlar söz konusu. Tabii ki pek çok riski beraberinde getiriyor bu durum. Çığ riski yüksek. Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun karla kaplı dik yamaçlarında çığ tehdidi giderek artıyor. Buna karşı da yine tedbirli olmak lazım. Şiddetli yağış beklediğimiz noktalarda elli kilo dedik yağmur. Bugün işte Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Tunceli, Bingöl, Muş, Siirt, Şırnak, Hakkari, Adana, Hatay ve Kahramanmaraş çevresi elli kilo yağış alacak. elli kilo yüksek bir rakam. Ee, o yüzden dere yatağı çevreleri ve çukur alanlarda hızlı bir birikmeye, ani bir su yükselmesinin yaşanma olasılığı olduğunu, bulunduğunu belirtelim. Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yükseklerinde çığ riski önümüzdeki günlerde biraz daha artacak. Ee, yarın ve Cuma günü de yine meteorolojik açıdan hareketli saatler devam ederken hafta sonu genel olarak yağışsız ve normaller civarı ve üzerindeki rakamlar ölçülecek sıcaklık açısından da. Ee, sadece geceler serin olacak. Gece buzlanma ve don riskinin süreceğini belirtelim. Onun dışında gündüz sıcaklık yükseliyor ve yağışsız güneşli bir hafta sonu da bizi bekliyor. Şimdiden eğer hafta sonu planı yapmak isterseniz hafta sonu havanın güneşli, normallerin üzerinde sıcak olduğunu söyleyelim. Ve bu durum tabii ne kadar devam edecek? Bu durum işte normallerin birkaç derece üzerindeki seyir ay sonuna kadar devam edecek gibi gözüküyor. Ay sonunda yine normaller civarında ve üzerindeki rakamlarla ayı tamamlayacağız gibi gözüküyor. Genel durumumuz böyle. Beklentiler bu yönde. E, şiddetli yağışa dikkat edeceğiz. Sel suyundan uzak kalacağız. Araçlarımızla sel suyuna girmeyeceğiz. E, kar yağışı beklediğimiz noktalarda yine araçlarımızla dışarıya çıkmamaya, trafiğe çıkmamaya özen göstereceğiz. Kış lastiklerimiz olmadan trafiğe çıkmamaya özen göstereceğiz. Buzlanma ve don riskinin yüksek olması sebebiyle gece kaygan yol tehdidi çok yüksek bir seviyede. E, gece ulaşımını tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Olabildiğince gece saatlerde e, evlerimizde kalalım, araçlarımızla trafiğe çıkmayalım. Çünkü bu süreçte buzlanma riski çok çok fazla. E, bu da tabii ki başka türlü özellikle kara ulaşımında ciddi riskleri beraberinde getirebilir. Şimdi bugün Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu bölgelerinde rüzgar kuzeyli ve kuvvetli olduğu için deniz ve hava ulaşımında aksamalar, gecikmeler, iptaller, rötarlar yaşanabilir. Hava ulaşımını tercih edeceklerin seferlerini önceden kontrol etmelerini tavsiye ediyoruz. Deniz ulaşımını da kullanmamanızı tavsiye edelim. Yarın da Akdeniz'de rüzgar kuvvetli, yarın ve Cuma günü.
Cuma günü Karadeniz bölgesinde de rüzgar kuvvetlenecek. Dolayısıyla kuvvetli rüzgar etkisi, şu an alçak basınç alanı etkisi altında olduğumuzdan havanın kararsız yapısı tabii ki hareketi artırıyor. Hareket demek rüzgar demek. Rüzgarın kuvvetli olması da tabii ki ulaşımı öncelikle olumsuz yönde etkiliyor. Hissedilen sıcaklığı bir de dört beş derece düşürebiliyor. Dolayısıyla hepimizi de hasta edebiliyor. Rüzgara maruz kalmamak da lazım. Bugün hep söylediğimiz gibi lahana tipi kat kat giyinmeye devam ediyoruz. Atkılar, bereler, eldivenler, hatta kulaklıklar lazım. Olmazsa olmaz böyle havada. Çok kalın tek parça kıyafetler yerine daha ince yine kat kat giysileri seçmek çok daha sağlıklı olur böyle günlerde. Bugün, yarın ve cuma günü yine soğuk havayı hissetmeye devam edeceğiz. Hafta sonu biraz yumuşayacak hava ama yine de mevsim normalleri civarında olacak. Gündüz, gece tüm yurtta kuvvetli buzlanma, kuvvetli don seviyesindeyiz. Ee, çok düşük rakamlar ölçeceğiz birkaç gün ve bu e, tabii ki bu durum önümüzdeki süreçte de sürecek. Şu anda baktığımızda Doğu Anadolu'da termometreler sıfırın altında onlar seviyesinde. Hafta sonu yine sıfırın altında onlar seviyesinde kalmaya devam edecek. Hatta pazar günü hava sıcaklığı işte ne dedik? Mart ayı normallerinin üç dört derece üzerine çıkacak dedik ama Doğu Anadolu'da sıfırın altında on üçler, on dörtler, o sıfırın altında on beşe doğru sıcaklık bir eğilim gösterecek. Yani gündüz sıcaklık artacak, gece azalacak. E bu uçurum tabii ki biraz daha hastalık havası ihtimalini artırır. E, o yüzden hafta sonu güneşi göreceğiz ama lütfen aldanmayın. Sabah saatleri ve güneşin battığı saatlerde dondurucu bir soğukla karşı karşıya kalırsınız. Öğle saatlerine aldanıp ince giyinip dışarıya çıkmayın, yoksa hastalık kaçınılmaz olur. Veda zamanı. Süreyi doldurduk ve artık videoyu sonlandırmaya geldi sıra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hep söylediğimiz gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.